Evet arkadaşlar, KPSS videolarına devam ediyoruz. A eksi B 8, A artı C 13 olarak verildiğine göre aşağıdaki ifadenin değeri kaçtır diyor. Evet. Yapacağımız ilk işlem şu, bakın. Burada A parantezini alabiliriz. A çarpı A eksi B artı 8C. A eksi B 8 olarak verilmiş. Buraya 8 yazıyorum. 8A artı 8C geliyor. Onu da 8 parantezine alırsam A artı C geliyor. A artı C 13 olduğuna göre 8 çarpı 13'ten ne yapar arkadaşlar? Bunun cevabı 104 olarak bulunmuş olur. Evet, bu denklemin çözüm kümesi isteniyor bakın. Oldukça kolay aslında. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. X artı 2 ile x eksi 5'i çarpıyorum. X kare artı 2x. Buradan x kare artı 2x gelecek. Daha sonra da çarparsam eksi 5x gelecek ve eksi 10 gelecek. Yani x kare eksi neyse onu sonra sadeleştirelim. Buradan da x kare eksi 4x artı 3 gelecek. Direkt de yapabilirdik aslında. X kare eksi 3x eksi 10 gelecek. X kare eksi 4x artı 3 gelecek. X kareler gidecek. Buradan 4x'i bu tarafa attığımızda x eksi 10'u eklersek x eşittir 13 olarak bulunacak. Bu denklemin tek bir kökü vardır. O da paydayı 0 yapmadığından problem çıkartmaz. Her zaman bunu yalnız check etmek gerekir. Kesirli bir ifade olduğu için. Evet. Bu eğri ile doğrunun kesiştiği noktanın ordinatları diyor. Bakın y eksenlerine, y koordinatına bakacağız. Şimdi bunların kesişme noktalarını bulmak için ne yapmamız lazım? İki doğrunun veya iki eğrinin neyse birbirine eşitliyoruz. Sonra iki tarafa bir tarafa topluyoruz. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0. İki tane sayı buradan alacağız. X eksi 5 ile x artı 1 şeklinde çarpanlara bunu ayırıyoruz. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? X eşittir 5 ile x eşittir eksi 1 çıkar. Ama ordinatlarını istiyordu bizden. Şimdi bunu herhangi bir denklemde ikincide yazmak daha kolay. 6 ekleyeceğiz ordinat bulmak için. Bu 11 olacak. Bu da 5 olacak. Ordinatların toplamı da buradan 16 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. ABC pozitif reel sayılar olmak üzere bu ifade verilmiş. Buna göre A artı C toplam. Evet, ABC'nin pozitif olması önemli bakın burada. Şimdi 3 denklem var. Bu üçünü çarpıyoruz. Bu üçünü çarparsak buradan ne geliyor bize? A kare, B kare, C kare geliyor. Şimdi bakın 12 çarpı 3'ü 36 olarak yazarsak bu da 16 kalsın. Bunlar tam kare. Her iki tarafın karekökünü aldığımda normalde artı eksi gelmesi lazım mutlak değerden ama biz pozitif oldukları için çarpımları da pozitiftir. 4 çarpı 9'dan ne geliyor arkadaşlar? 36 gelmiş oluyor ABC'nin çarpımı. Şimdi bize A ve C lazım. Dolayısıyla içinde A'nın olmadığı yani şöyle diyelim. A'yı bulmak için ne yapacağız? İçinde A olmayana gideceğiz. BC 3'müş. BC 3 ise nedir? A 12'dir. Bir de bize C lazım. İçinde C olmayan ne? AB. AB 12'ymiş. O zaman C de 3'tür.
A 12, C de 3 ise ne olmuş oluyor arkadaşlar? Buradan A artı C toplamı, yanlış mı işlem yaptık? Bir saniye. Tekrar kontrol edelim. ABC çarpımı 4 kere 9'dan 6, pardon özür dilerim, tabii ki burada yanlış oldu. Şöyle yapacağız. 6 çarpı 4'ten 24 olacak. Evet, bu 36 değil 24 olacak. ABC'nin çarpımı, düzeltiyorum. Evet. Şimdi buradan ABC'nin çarpımı 24 olacak. 24'ten de yerine yazarak bu ifadeleri bulacağız. Şimdi yazalım yerine. Evet, AB 12 verilmiş. Dolayısıyla C 2'dir. BC 3 verilmiş. Dolayısıyla A'da ne olmuş olur? 8 olmuş olur. Toplamlarda 10 olmuş olur. Evet arkadaşlar. M çarpı N 0 değilmiş. Demek ki ikisi de 0 değil. Buna göre M artı N'nin toplamını bizden istiyor. Evet. Şimdi bakın bu ifadeleri taraf tarafa bölersek M ile N arasında bir ilişki çıkacak. Şöyle yapalım. Taraf tarafa bölelim. M bölü N'ler gitsin. İçler dışlar çarpımı yapalım. 4M eksi 2N eşittir 5M eksi 10N olarak çıkar buradan. M'yi bu tarafa atarsak M eşittir 8N bulmuş oluruz. M eşittir 8N bulduktan sonra bakın burada aslında şöyle bir durum var. M artı N 9 oluyor. Yani 9'un katı gibi düşünüp yani ya C'dir ya E'dir diyebiliriz ama yine de biz devam edelim. Çünkü şıkları 2'ye düşürebildik ancak. Herhangi bir denklemde M yerine 8N yazalım. Mesela birincisinde M yerine 8N yazarsam 16N eksi N. Buradan da zaten biliyorsunuz M bölü N 8 olarak gelecek. Yani 5 kere 8 40 olmuş olacak. 15N 40. Zaten buradan N'de bakın tam sayı çıkmıyor. 5 ile sadeleştirirsek 8 bölü 3 olmuş oluyor M. Evet, N. M de bunun 8 katıydı. O da 64 bölü 3 oluyor. Bu ikisini topladığımız zaman 72 bölü 3'ten 24 çıkıyor. 9'un katı bile değil gördüğünüz gibi. Evet. Bu denklemin bir kökü 2'ymiş. Buna göre a kaçtır diyor. O zaman x yerine 2 yazacağız. 2 bölü 2 artı a artı. Burada 2 yazarsak 4. 2 yazarsak 1. Buradan da 3 gelir. Bakın 4'ü çıkartırsak eksi 1 olur. 2 bölü 2 artı a eksi 1. Bu ne demek? 2 artı a eksi 2 demek. Buradan da a'yı eksi 4 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Y sayısı x artı 3 ile ters, x artı 2 ile doğru orantılı olarak değişiyor. Evet, ters olduğunda ne yapıyorduk bakın? Çarpımları normalde şey oluyordu. Sabit oluyordu. Ama şöyle de düşünebilirsiniz. Y ile x artı 3 tersmiş. Y ile x artı 3 tersmiş. Y ile x artı 2 de doğruymuş. Yani bunları hep birlikte yazıp k'ya da eşitleyebilirsiniz. Ya da şöyle de yazabilirdiniz. K çarpı x artı 2 bölü x artı 3 şeklinde de düşünebilirdiniz. Evet. X eşit 2 için y 4'müş. Yazalım o zaman yerine. Y 4 olacak. X 2 olacak. Buradan 5. Buradan da 4 getirecek. Yani K'mız 5 olmuş olacak. X ile Y arasındaki bağıntıyı istiyor bizden. Şimdi K yerine 5 yazarsanız ne olur arkadaşlar? Bakın yazalım. Buradan K yerine 5 yazıyorum ve sonuca ulaşıyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. Y buradan 5x artı 10 bölü x artı 3 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. 8 çocuktan oluşan bir grupta çocuklar 7 veya 8 yaşındadır. Evet.
Bazıları 7, bazıları 8. Gruptaki çocukların yaşları toplamı 59 olduğuna göre 8 yaşında kaç tane çocuk vardır? Diyelim ki 8 yaşında x tane çocuk olsun. 7 yaşında da bakın bu yaş. 7 yaşında da toplam 8 çocuk olduğu için ne olur? 8 eksi x tane çocuk olur. Yaşları toplamı ne olur? 8 tane çocuk var x yaşında 8x. 7 yaşında olan da 8 eksi x tane çocuk var. Bunların toplamı 59'muş. Bakın yaşlar toplamını buluyoruz. Evet, buradan 8x artı 56 eksi 7x eşittir 59. Buradan x çıkacağı için x de buradan 3 olarak bulunmuş olur. Zaten 8 yaşındaki çocuk sayısına x demiştik. Yani cevap 3 olarak çıkar. Evet. Burada da ufak bir takla attırma durumu var. Dikkat ederseniz burası y eksi x, burası x eksi y. Hani nasıl yaparsanız yapın birini ters çevirmek gerekecek. İkinciyi ters çevirelim. Bakın ters çevirirsek ne olur? Paydalara eşit olur ama burası eksili olur. Yani ikisi de y eksi x olur. Bakın buradan şöyle bir güzellik geliyor. X kare eksi y kare geliyor. Ama y eksi x de bunlar yine ters. Çok ters bir durum var ama onu düzelteceğiz şimdi birazdan. Şöyle ayırıyoruz bakın. Y eksi x ile x eksi y birbirinin çarpmaya göre tersidir. Özür dilerim, toplamaya göre yani 1 bölüsüdür. Buradan eksi 1 kalır. Evet. Yani x artı y çarpı eksi 1 geliyor. Bu da ne demek? Eksi x eksi y demek. Demek ki bu 5x eksi 3y'ye eşitmiş. Bakın şuradan ne geldi? Bu geldi. Eksi x eksi y geldi. Onu da yerine yazdık. Bakın şimdi x'leri bir tarafa toplayalım. 6x onu da attık bu tarafa 2y. Buradan y eşittir 3x ifadesini buluyoruz. Y yerine 3x yazıyorum. Bakın yazarsak buradan 3x artı 3x 6x geliyor. Aşağıdan da 4x geliyor. 6 bölü 4'ten 3 bölü 2 olarak bulunmuş oluyor. Niye biz buradan bulamadık bunu? Şimdi bakalım, bir şey yanlış yapmış olabiliriz. Evet, çünkü buradan 9x artı doğru. Y yerine 3x yazdığımız için 9x, buradan 10x geliyor. 6 bölü 10'dan da 3 bölü 5 olarak çıkıyor arkadaşlar. Evet, çok hızlı çözünce bir dikkatsizlik işlem hatası oldu. Pozitif sayılar demiş x, y, z bakın. Evet. Şimdi bir nefes alalım. Şöyle bir dinlenelim de burada. Pozitif demiş ama aşağıdaki sayılar negatif. O zaman bunları bakın şöyle alabilirsiniz. Bu 13, bu 15, bu da 11 olarak alırsanız hepsi eksi 1'e eşit olmuş oluyor. Yani oluyor. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Bakın en büyüğünden küçüğe doğru dizeceğiz. En büyüğü y, sonra x, sonra da z gelir. Y, x, z şeklinde gitmiş oluyor arkadaşlar. Dikkat edin, negatif vermiş ama sayılar pozitif. Evet. Buradan da ne yapıyoruz? Klasik biliyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz ya da m eksi n2 olsun, n'de 5 olsun dersiniz. Oradan m'de mesela bakın n 5 olsa m'de 7 çıkar. Bu şekilde bu sağlanır. M yerine 7 yazdınız, n yerine 5 yazdığınızda 12 bölü 2'den 6 çıkar. Çok pratik bir şekilde içler dışlar çarpımına bile gerek kalmadan yapabilirsiniz. Evet.
Böyle bir ifadede biz genelde ne tavsiye ediyoruz? Bakın buna K diyebilirsiniz. O zaman A yerine 3K gelir, C yerine 8K gelir, B yerine de 5K gelir. Bu 240'a eşitmiş. 11K, 5K çıktı 6K, 6K 240 ise K buradan 60'tır. Şimdi C eksi B farkını istiyor. Bakın C eksi B direkt 3K aslında. 3K da 180'dir. Bir dakika, niye çıkmıyor bu ya? Hay Allah. Evet. C'ye 8K dedik. B'ye de 5K dedik. 8K eksi 5K 3K oluyor tabii. Özür dilerim, ben nereden 6K'yı buluyorsam kafa işte. Evet. 8K eksi 5K'dan farkları ne oluyor arkadaşlar? K 40 oluyor. Hay Allah, ben amma işlem hatası yaptık burada ya. Hızlı çözmekten. Evet. Biraz dikkatsizlik oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canlı yayın değil ama böyle oldu. K buradan 40 çıkıyor. Şimdi C ile B'nin farkı 3K olduğu için de 3K 120 oluyor. Canlı yayın gibi heyecanlandık galiba biraz. Evet. 660 tane ceviz 8, 12 ve 15 yaşındaki çocuklara yaşlarıyla ters orantılı. Alacakları ceviz sayılarını X, Y, Z düşünürsek bakın ters orantılı şöyle dağıtıyoruz bu 3 sayıyı. 8, 12 ve 15 ile. Şimdi 8, 12 ve 15'in ortak katlarının okekini düşünelim arkadaşlar. Okeki nedir bunların? Bunların okeki ne olabilir arkadaşlar? Şimdi bakıyorum 120 olur mu? Daha küçük bir sayı arıyorum. 120 olsa bunun 10 katı, bunun 8 katı, bunun da 15 katı. Yarısını alsam 60, 60 8'e bölünmüyor. O zaman 120 kullanmak zorundayım. Evet. O zaman buna 120K gibi düşünebilirsiniz. Yani buradan x 15K çıkıyor. Bu 10K çıkıyor. Bu da 8K olarak çıkıyor. Toplamları 660 taneymiş bakın cevizin. Şu 3 sayıyı toplarsanız ne çıkıyor buradan arkadaşlar? 33K çıkıyor. 33K demek ki 660'a eşit, yani K 20 olmuş oluyor. En az ceviz alan burada neydi? 8K'ydı. 160 tane cevizi arkadaş aldı götürdü. Yani bayağı bir çok, en az alan bile düşünün. 160 tane ceviz alıyor yani. Ceviz bu arada çok faydalı. Arada yemeği ihmal etmeyin. 1200 metre kumaş 2, 3 ve 7 sayılarıyla orantılı 3 parçaya ayrılıyor. Buna göre en uzun kumaş en kısa kumaştan kaç metre uzun? Evet, burada orantılı dediği için doğru orantı düşüneceğiz. Yani 2K, 3K, 7K diye direkt yazabiliriz. Bunların toplamı 1200'müş. Buradan 5, 12K 1200 olmuş oluyor. Yani K 100 oluyor. En uzun kumaşla en kısa kumaşın arasındaki farkı soruyor. Yani bakın 5K'dır. 5K'da 500'dür arkadaşlar. Buradan da devam ediyoruz. Evet. 12 tane kız öğrenci, 8 erkek öğrencinin katıldığı bir sınavda kız öğrencilerin not ortalaması 6, erkeklerin 8'dir. Buna göre bu öğrencilerin sınavdaki not ortalaması kaçtır? Evet. Not ortalaması nedir? Toplam notları kişi sayısına bölüyoruz. Evet. Şimdi 12 kız öğrencinin ortalaması 6 ise bakın kızların notlarının toplamı 72'dir. Erkeklerin de 8 erkeğin ortalaması 8 ise erkeklerin notlarının toplamı 8 çarpı 8'den 64'tür. Toplam kaç öğrencimiz var? 12 kız, 8 erkek. Toplamda 20 tane öğrencimiz var. İşte bakın toplamı toplam kişi sayısına bölüyoruz. Buradan da 136'yı 20'ye bölerseniz 6,8 olarak son bütün öğrencilerin ortalamasını bulmuş olursunuz. Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar.
AX, BY, CZ verilmiş. Ters orantı mantığı var. Yani burada A ile X ters orantılı, B ile Y ters orantılı. Dolayısıyla 1 bölü A ile X doğru orantılı falan filan böyle garip şeyler oluyor. Şimdi bakın burada en güzel yapabileceğimiz şey şu. Çok temiz bir çözüm. A yerine bakın buradan A'yı çekelim 4 bölü X. B'yi çekelim 4 bölü Y. C'yi çekelim 4 bölü Z. Şurada yerlerine yazalım. 1 bölü A nedir? A'nın tersi X bölü 4. 1 bölü B ne? Bunun tersi Y bölü 4. Çarpmaya göre tabi. 1 bölü C de Z bölü 4 oluyor. Bu toplam 12 olarak verilmiş. Bakın şuradan bulduk. Şimdi 4 zaten 1 bölü 4 parantezine aldığımızda X artı Y artı Z 48 olarak çıkıyor ortaya temiz bir şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir sorumuz var. A bölü 4, B bölü 25 ve C bölü 1 birbirine eşitmiş. Buradan hemen bakın hepsini C cinsinden yazabilirsiniz aslında. Şöyle bir şey yapabiliriz. Yani K da diyebilirsiniz. K diyelim isterseniz. A yerine 4K, B yerine 25K, C yerine de K yazıyorum. Bu da 2700'e eşitmiş. Buradan ne gelir? 100 K'nın küpü 2700'den her iki tarafı 100'e bölerseniz K buradan 3 olarak çıkar. A'yı istiyordu. A 4K'ya eşitti zaten. 4 kere 3'ten 12 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, güzel bir soru bu da. Birbirini çeviren 3 dişli çarktan birincisi 12 devir yaptığında ikincisi 18, üçüncüsü de 24 devir yapmaktadır. Bu çarklardaki toplam diş sayısı 390 olduğuna göre ikinci çarkta kaç diş vardır? Evet, burada bilmemiz gereken şey şu. Diş sayısı çoksa daha büyük bir çark var demektir. Çünkü şimdi şöyle düşünün çarkı, tamam mı? Yani iyi bir çark da çizemeyiz de şöyle gidiyor işte böyle bir şey. Şimdi burada diş sayısı ne kadar artarsa çark o kadar büyüyor. O zaman büyüdüğü zaman da az devir yapması gerekiyor. Yani diş sayısıyla devir sayısı arasında ters orantı var. O zaman şöyle düşünelim. Birincisi 12 devir yaptığında ikincisi 18, üçüncü de 24 devir yapıyormuş. O zaman X, Y, Z şeklinde düşünebiliriz bu sayıları. Evet. Şimdi bakın bu üçünün ortak katları düşünüyorum. 72 oluyor galiba. Evet, 72K olarak düşünürsek buradan X'i 6K buluyoruz. Y'yi 4K buluyoruz. Bunu da 3K olarak buluyoruz. Toplam bunlar diş sayıları bakın. Bunlar devir sayısı, bunlar diş sayısı. Çünkü bunlar birbiriyle ters orantılı, yani çarpımları sabit. Toplam diş sayısı bunların üçünün toplamı 390'mış. 13K 390'dan K buradan 30 çıkıyor. K 30 arkadaşlar ikinci çarkta kaç tane vardır diyordu. İkincisi 18 olan da o da 4K demiştik. 4 kere 30'dan 120 olarak bunu da bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Burada sorularımız bitiyor. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.